Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Selen. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda neyden bahsedeceğim? Dün bir anket yaptım topluluk kısmında. Yeni videonun konusu ne olsun diye. Siz de bayağı büyük bir oranla 50'nin üzerindeydi sanırım. TYT AYT birlikte nasıl götürülür dediniz. Ve bir arkadaşımız oraya da şu yorumu yapmış. Ben de ona dikkate alarak videonun içerisinde hem neler yapmanız gerektiğini sözlü olarak hem de program üzerinden göstereceğim. Programı artık hangi formatta koyarım bilmiyorum ama büyük ihtimalle PDF formatında da açıklamalar kısmında bırakırım. Oradan da faydalanabilirsiniz. Arkadaşlar bir de şundan da bahsedeyim. Videolarda birkaçında böyle şöyle bir eleştiri aldım videolarımın çok uzun olması ile ilgili. Videolarım uzun olmaya devam edecek arkadaşlar. Çünkü her şeyden bahsetmek istiyorum videolarda. Şunu görüyorum. Eğer videoyu kısa tutarsam videoda bahsetmediğim şey yorumlara yazıyorsunuz. Ben de tekrar tekrar onu cevaplamak zorunda kalıyorum. O yüzden videolarda her şeyden bahsettiğim için uzun oluyor. Fark etmişsinizdir son birkaç videodur nerede neyden bahsettiğimi açıklamalar kısmına yazıyorum. Bu videoda da aynı şekilde yapacağım. Bundan sonraki tüm videolarımda aynı şeyi yapmaya çalışacağım. İhtiyacı olan ihtiyacı olduğu yeri izlesin. Videonun tamamını izlemek zorunda değilsiniz kesinlikle. Amacım tamamen dediğim gibi tekrar tekrar soruların bana sorulmasının önüne geçmek. Videoda nelerden bahsedeceğim, nasıl bir şekilde ilerleyeceğiz ondan da kısaca bir bahsedeyim. Öncelikle ben ne yaptım? TYT AYT'yi ben birlikte nasıl götürdüm? Programıma nasıl uydurdum? Bunlardan bahsedeceğim. Daha sonra size vereceğim tavsiyeleri de iki başlık altında topladım. Herkesi tek bir başlık altında söyleseydim bir tık karmaşa olabilirdi. Ne bu iki başlık? Bir tanesi online dersi olanlar, bir tanesi de online dersi olmayanlar olarak. Yine ben açıklamalar kısmında hangi nerede, hangi dakikada neyden bahsettiğimi söyleyeceğim zaten. Umarım video faydalı olur hepiniz için. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum ki TYT AYT'yi birlikte götürmek kesinlikle ama kesinlikle zor bir şey değil. Çünkü ben bunu bir sene boyunca yaptım, mecburen yaptım. Bunun sebebi de şuydu. 12. sınıf olduğunuz zaman ve okula gittiğiniz zaman şu an böyle bir şey yok ama 12. sınıf konularını mecburen çalışmak zorundasınız. Çünkü okul sınavlarına giriyorsunuz. Ben de bir devlet okulunda olduğum için asla işte böyle hadi öğrencilere 100 verelim de notlar artsın da diye bir sistem yoktu. O yüzden ben sürekli logaritmadır, dizilerdir, limit, türev, integraldir bunlara çalışmak zorundaydım. Aynı zamanda dershaneye de gittiğim için TYT konularını da baştan götürmek zorundaydım yine. Çünkü haftalık denemelerde hani sizi yarıştırıyorlar aslında arkadaşlarınızla ve hani bir tık daha iyi olabilmek için verdikleri ödevleri de yapmak zorunda kalıyorsunuz. O yüzden ben zaten sene başından itibaren TYT AYT birlikte götürmek zorunda kalmıştım. Kimse Selen TYT AYT birlikte götürmek istiyor musun diye bana bir soru sormadı. Ama sonuç olarak şimdi baktığımda böyle bir şeye zorunda kaldığım için çok memnunum. Neden? Çünkü TYT AYT'yi birlikte götürmek diğerlerine göre çok daha faydalı. Çünkü TYT'yi belli bir yere kadar getirip sonrasında AYT'ye başlamak şu şekilde düşünüyorsunuz. TYT bitirdikten sonra TYT bitmiş zannediyorsunuz ama öyle bir şey yok.
TYT konuları bittiği zaman aslında TYT çalışmaya siz yeni başlıyorsunuz. Çünkü TYT iki şekilde oluyor. Birincisi konu çalışıyorsunuz, ikincisi de deneme çözüyorsunuz. Deneme çözme kısmı sizin TYT'ye asıl çalıştığınız zamandır. Bu bir tık saçma gelebilir söylediklerim ama inanın konu çalıştıkça net artırmak diye bir şey yok. Deneme çözdükçe net artırmak diye bir şey var. O yüzden şu yanılgıya düşmeyin. TYT konularını bitirdikten sonra ben tamamen bütün ilgimi, alakamı AYT'ye verebilirim. Böyle bir şey yok. Ben bunu çok doğru bulmuyorum. O yüzden tyt ayt hep birlikte götürülmeli. TYT konuları yapılırken aynı zamanda AYT'yi de götürmelisiniz. Peki ben bunu nasıl yapıyordum? TYT AYT'yi birlikte nasıl götürüyordum? Yine dediğim gibi aynı mantık. Okulda görüyordum ben bunun derslerini, logaritma görüyordum, dizi görüyordum, işte trigonometri görüyordum. Hocaların verdikleri testleri yapıyordum ve sınavlara çalışıyordum. Bu şekilde aslında belli bir rutin oluşturmadan ben AYT matematiğe çalışmış oluyordum. İşte Cumhuriyet kısmıdır vesaire, zaten onu da dershanede görüyorduk. O şekilde ben AYT genel olarak başlamıştım. Dershanedeki TYT derslerimizden sonra da hocalarımız işte kitaplardan ödevler veriyorlardı. Yine hocaların verdikleri ödevlere göre ilerletiyordum. Yani aslında benim şu anda geçen sene bu zamanlar yaptığım şeyler şu an sizin uygulamanız için pek uygun değiller. Benim orada yaptığım şey tamamen hocaların bana verdiği şeyleri yapmaktı ve asla kendi iradem yoktu. Rehberlikçinin verdiği programı yapıyordum ve kendim bir şekilde ödevleri tamamlamaya çalışıyordum. Asıl kendi çalışmamı karantina döneminde yaptım çünkü her şeyimi kendim yapıyordum. Dershaneyi de bıraktım, konularıma da kendim çalışıyordum, denemelerimi de kendim çözüyordum. O yüzden şimdi size söyleyeceğim şeyler tamamen uygulayabileceğiniz şeyler olacak arkadaşlar. Şimdi online dersi olmayan arkadaşlardan bahsedeyim. Bunlar kimler? Büyük ihtimalle mezunlardır ve dershaneye gitmiyorlardır. Ya da 12. sınıflardır. Okul derslerine girmeyi reddediyorlardır veya yine dershaneye gitmiyorlardır. Bence en mantıklısı şu anda bu. Ben dershaneye gitmeyi şu an için evdeyken çok mantıklı bulmuyorum. Dershane ile ilgili de bir videom var. Onu buraya koyarım kartları, oradan izleyebilirsiniz. Peki bu arkadaşlar nasıl çalışmalı? Günlerini nasıl bölmeli TYT, AYT'ye? Bununla ilgili bir video yaptım. Program nasıl yapılır? Günlerinizi nasıl bölmelisiniz tarzında bir video yaptım. Onu da yine kartlara koyarım, buradan izleyebilirsiniz. Diyorsanız ki oradaki videoyu uzun izlemek istemiyorum. Kısaca bahsedeyim. Arkadaşlar program nasıl yapılır biliyor musunuz? Ben şöyle yapıyordum. Sabah TYT, yani sabah kalktığınızda paragrafınızı, probleminizi, daha sonra varsa TYT matematiğinizi çözdükten sonra kısa bir mola verip böyle yarım saat, bir saatlik öğleden sonraki kısmınızı tamamen AYT'ye ayırmak. Çünkü Aralık, Ocak ayları aslında böyle tam AYT'ye geçme aylarıdır. Hiç geçmeyen varsa. Bende böyle bir şey yoktu. Ben hep çalışıyordum AYT, dediğim gibi 12. sınıf olduğum için. Ama eğer başlıyorsanız şu anda bütün ağırlığınızı AYT'ye vermeye çalışın. Çünkü gerçekten söylüyorum, belirleyici olan şey AYT. Peki diyeceksiniz Selen benim online derslerim var ya, sürekli günümün neredeyse yarısını buna gidiyor, ne yapayım ben?
Ortalama bir online ders 9'da başlıyor arkadaşlar. Yani 9'a kadar sizin yapabileceğiniz aslında birkaç şey var. Nedir? Ben size 5'te kalkın demiyorum. Ha kalkabiliyorsanız ve gün içerisinde yorgun hissetmiyorsanız, tekrar tekrar uyuma ihtiyacı hissetmiyorsanız kalkın, bir şey demiyorum ama bence bir tık kendinizi yormak olur. Sabah 5'te kalkıp gaza gelmişsinizdir. 5'te kalkarsın, bir hafta sonra bakarsın 10'da kalkmaya başlıyorsun. Çünkü kendini çok yormuşsun bir hafta boyunca. O yüzden yani ideal olarak böyle 7'de, 6.30-7 gibi kalkarsanız 9'a kadar, yani online dersiniz başlayana kadar 2 saat gibi mükemmel bir süreniz var. Peki bu sürede ne yapılabilir? Bu sürede arkadaşlar paragraf ve probleminizi halletmenizi tavsiye ederim. Çünkü paragraf problem geç saatlere kaldığı zaman çok verimli olmuyorlar. O yüzden online dersiniz varsa eğer o zamana kadar bence bunları bitirin. Sonrasında büyük ihtimalle online dersinizin öğle araları vardır. O öğle aralarında küçük konu çalışmaları yapabilirsiniz ya da tamamen dinlenmeye ayırabilirsiniz. Online dersiniz bittikten sonra da ilk olarak TYT ile ilgili eğer yapmanız gereken herhangi bir şey kaldıysa onu bitirin. Daha sonrasında da yapmanız gereken şey yine bütün geri kalan zamanınızı AYT'ye ayırmak olmalı. AYT dediğimiz kısım yani öyle bir kısım ki bütün ilgini, alakanı istiyor senin. Yani AYT matematik şey değil böyle işte AYT matematikten bir konu çalışayım, sonra TYT'den çalışayım, AYT'ye dönerim. Olmuyor. Konu bütünlüğü istiyor. Diyor ki bana 3 saat, 4 saat odaklan. Otur testim çöz, otur konumu çalış diyor. Sen ona ara verdiğin zaman inanın verimli olmuyor. O yüzden dediğim gibi günlük TYT'lerinizi bitirdikten sonra geri kalan bütün zamanınızı AYT'ye ayırmaya çalışın. Şimdi genel hatlarıyla sözlü olarak bahsettikten sonra bir de kağıt üzerinde göstermek istiyorum. Sizlere örnek bir program da yapacağım. Şunun uyarısını yapayım. Programa yazacağım konular, saatler vesaire tamamen örnek. Herkes uygun değil, hatta kimseye uygun değil. Herkesin programı kendine özgü olmalı. Bunu yapmamın sebebi kendinizi baz alarak bunlarla ilgili bir örnek yapmak. Yani kendinize uydurabilirsiniz bu örnekler üzerinden. Dediğim gibi açıklamaları PDF olarak ya da başka bir şey olarak bilmiyorum koyacağım. Oradan tekrardan inceleyebilirsiniz. Şimdi öncelikle elimde bomboş bembeyaz bir kağıt var. Bu kağıdı ne yapacağım? İkiye böleceğim. Tabii bunları ben göstermeyeceğim. Size hokus pokus yapıp direkt böleceğim vaktinizi almamak için. Bir kısmına TYT, bir kısmına AYT yazacağım. Ve çalıştığım derslerin isimlerini yazacağım. Neden çalıştığım derslerini diyorum, neden hepsini yazmıyorum? Çünkü şu anda belki eşit ağırlıksınızdır ve fen çalışmıyorsunuzdur. Ya da sayısalsınızdır ve sosyal çalışmıyorsunuzdur. O yüzden bunlar değişiklik gösterir. Ama genel olarak her şeyle ilgili örnekler vermeye çalışacağım. Hadi başlayalım. Şimdi kağıdımı iki parçaya böldüm. TYT ve AYT yazmış. Şimdi buralara çalıştığım dersleri yazacağım. TYT ve AYT olarak ayırdıktan sonra bir de ders kısımları mesela Türkçe, matematik, sosyal, fen ya da işte matematik, tarih, edebiyat, coğrafya şeklinde yazabileceğim dörder tane bölmeye ayırdım. Şimdi buraya aylık olarak bitirebileceğim ya da haftalık olarak bitirebileceğim konuları yazacağım. Yapmak istediklerimi yazacağım ve sonrasında bunları günlere bölmeye geçeceğiz.
Evet arkadaşlar, bu şekilde dersleri de yazdım. Şimdi kafama göre ben burada herhangi bir şekilde örnek olarak yazacağım. Buralara kendiniz ne bitirmek istiyorsanız haftalık mı aylık mı diye bu arada not almayı unutmayın. Ben haftalık yapacağım. Aylıklar bir tık zor olabiliyor yapmak. Haftalık olarak ne konular bitirebilirsiniz, ne tarz şeyler yazabilirsiniz, bunları göstereceğim. Şimdi ne yazdığımı hızlandırılmış olarak gördünüz. Şimdi bahsedeyim bunlar ne demek. Ben bu arada haftalık olarak yaptım. Tekrar üzerine basa basa söylüyorum. Türkçeden paragrafınız zaten fix. Sözcük türlerinden isim, sıfat, zamir, zarf bitsin dedim. 3 TYT Türkçe denemesi dedim. İşte buradan yine matematikten yapabileceğim iki konuyu yaptım. Bu arada bu konularınızı şu şekilde seçin. Eğer daha önceden konularla ilgili temeliniz varsa iki konu ekleyebilirsiniz. Ama temelim yok, sıfırdan çalışacağım diyorsanız tek konuda yapabilirsiniz. İki tane de mat denemesi ekledim. Bu tamamen size bağlı. Eğer daha konularda kendinizi çok eksik hissediyorsanız deneme çözmeyebilirsiniz. Konu artı soru dedim. Soru kısmını 3, 4, 5 dedim atıyorum. Hangi kaynağı kullanıyorsanız yine kendiniz doldurabilirsiniz. Coğrafyadan iklim bilgisi ve nüfus dedim. Burada bir tık abartmış olabilirim ama hani istiyorsanız tabii çalışın. Bu tarzda sadece iklim bilgisi yazabilirsiniz. Konu artı soru şeklinde yazdım. Yine konu ve soruları nereden çalışacağınızı da bu şemaya yazabilirsiniz. Daha sonrasında fenden 2 TYT fen denemesi dedim. Bu da eğer böyle 3-4 net falan yapıyorsanız faydalı olabilir. AYT'den işte yine ikinci dereceden denklem, karmaşık sayı konu soru dedim ve geçen hafta çalıştığın konunun sorularını en az iki kaynaktan temizle. Edebiyatta divanla ilgili bunları yazdım ve tarihte de işte bir konu verdim. Bir de geçen haftanın çalıştığın konunun sorusu. AYT coğrafyaya da bunu yazmamın sebebi çalışmaya gerek olmaması arkadaşlar. Şu an için erken ama isterseniz yine eğer çalışıyorsanız da bir iki konu öyle koyabilirsiniz. Bu tamamen örnek, dediğim gibi ben bunun boş halini aşağı koymaya çalışacağım. Çıkartıp yapabilirsiniz. Kendinize bu tarz bir tablo da yapabilirsiniz. Kendinizin yapması bir tık daha faydalı olabilir. Sonrasında kendi durumunuza göre, kendi o haftaki ruh halinize göre bunları bu şekilde yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu da bir gününüzü belirlemek için örnek bir tablo. Şu şekilde düşünün. Öğleden önce ve öğleden sonra olmak üzere. Bu arada online dersi olmayanlar için geçerli. Ama bunu kendi online dersi olanlar da uydurabilir bir şekilde. Ondan da biraz bahsedeceğim. Şimdi yazdım bütün derslerimi. İşte burası öğleden önce, şuraya yazarsınız. Bu arada bunun şeyini falan koymama çok gerek yok. Bu tarz bir tablo yapmak çok zor olmamalı. Bunu da kendiniz yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Sabah kalktığınızda diyorum, sabah 7'de kalktınız. Elini yüzünü yıkadım vesaire derken saat 7.15'te paragrafını çözdün. 30 soru çözeceğini varsayarsam hani maksimum 40 dakika sürse desek, 45 dakika desek 8'de paragrafım bitmiş oldu. Paragrafım bitti.
Bunları daha düzenli bir şekilde siz buraya not olarak yazarsınız. Sonrasında bir 10 dakika mola verdiniz. Saat 8'e 10 geçe atıyorum. Bunu kendinize göre, o anki durumlarınıza göre yapabilirsiniz. Probleme başladın. Problem o kadar kısa süren şeyler değil. Soru sayına göre 1 saat, 1,5 saatte sürebilir. 9.30'da probleminin bittiğini varsayıyorum ya da 10 diyelim ya da. Bu tarz rutinlerin eğer 7'de kalkarsan 10-10.30 gibi zaten 2-2,5 saat içerisinde biteceğini düşünüyorum. Problem de bitti burada. Bir yarım saatlik mola verebilirsin burada. 11.30 dedikten sonra işte atıyorum oran orantı. Bu bir günün sadece bir taslağı diyebilirim. Oran orantı konu artı ilk kolay testleri falan diyebilirim buraya. Ya da ne bileyim bunu iptal edip sadece soru çözümü de olabilir. Sonrasında TYT Mat'la ilgili şeyin de bitmiştir atıyorum. Sonra geometriye geçsin. Bu arada biz programa geometri koymayı unuttuk. Hep unutuyorum. Onu da siz coğrafya kısmını falan şey yapıp AYT kısmında oraya matematik geometri yazabilirsiniz. Atıyorum işte üçgende alan konu yazdın. Burada sabahta sadece fazla vaktin kalmadığı için burada büyük ihtimalle kalmayacak. Çünkü zaten TYT matematik çok zaman alan bir şey. 11.30'da buna başlasan 1 gibi zaten bu bitse. Ondan sonra buna başlasan bu da belki iptal de edebilirsin. Geometri vaktin kalırsa bunu da sadece konu çalışması yapabilirsin. Daha sonrasında ya da geometri öğleden sonra da alabilirsin. Ben geometriyi buraya almayı tercih ederim. Mesela AYT Mat'tan da yine işte konu çalışması artı soru şeklinde öğleden sonra, bu arada saat 1 olduktan sonra 1 ile 2 arası falan mola verin, bir dinlenin. Çünkü AYT sıkı bir şekilde başlamak için dinlenmeniz lazım. Konu çalışması artı soru yapabilirsiniz. Sonrasında edebiyat ve tarihi bir tanesini seçin sadece. İkisi de bence olmasın. Alıyorum edebiyatı seçtiniz. 3 video izleyin. Yani o konunuza göre. Konularınız bittiyse sorusunu çözün. Bitmediyse sadece not alın bırakın. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Önemli olan bütün vaktinizin çoğunu AYT matematiğe ayırmak. Çünkü siz bir eşit ağırlıksınız. Sayısalsanız da yine AYT matematik artı bir tane atıyorum AYT fizik olabilir burası. Hani soracaksınız. Eğer sayısal sözelseniz de burada mesela 3 ders seçebilirsiniz. Hem tarih hem edebiyat atıyorum ya da mantıktır ne bileyim. Sözelde hangi dersler var bilmiyorum. Bu şekilde yapabilirsiniz. Saatlerinizin hiçbir önemi yok. Size en büyük tavsiyem öğleden önce ve öğleden sonra olarak öğleden sonranızın büyük kısmını AYT ayırmanız. Bol bol vaktiniz var arkadaşlar. Kesinlikle bunu yapabilirsiniz. Online ders olanlar ne yapsın? Kalksın paragraf problemini dersinden önce halletsin. Hani bunu yarım saat erken kalkıp bunu halledebilirsiniz. 9'a kadar bitirmiş olun. TYT Mat atıyorum 4'te mi bitiyor online dersiniz? 4.30 gibi direkt TYT matematiğe başlayın. TYT matematik bittikten sonra da hemen AYT matematiğe geçip onları tamamlayın. Geri kalanların çok bir önemi yok. Edebiyatmış, tarihmiş. Onları illa yetiştirirsiniz. Şu anda matematiğinize abanın arkadaşlar. Yani kısaca söylemem gerekirse böyle haftalık ya da aylık olarak bitirebileceğiniz konuları vesaire yazdıktan sonra günlere bu şekilde bölebilirsiniz. Birlikte götürmek hiç zor değil TYT ve AYT. Kesinlikle yapabilirsiniz. Bol bol vaktiniz var. Bütün gün size ait.
O yüzden kaçmayın AYT'den. Şimdiden hemen başlayın. Evet arkadaşlar, bugünkü videoda TYT AYT birlikte nasıl götürülür ondan bahsettim ve bunlara ek olarak kağıt üzerinden de program örnekleri verdim size. Umarım video hepiniz için faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.